Yukarı.
Bahadır?
Bahadır oğlum, o bavul ne?
Kandemir abi ben artık bu strese dayanamıyorum. Yani vallahi kendim de yakacağım, siz de yakacağım. Ben gideyim artık.
Lan oğlum saçma sapan konuşma ya. Gitmek ne demek?
Bahadır aşk olsun oğlum, ne yapacaksın? Satacak mı bizi ya?
Ya Yaren ne satması ya? Vallahi dayanamıyorum artık ya. Böyle giderse ben bu oyunu bozarım.
Bana bak Tatar Ramazan. Bıyıkların nerede? Cesaretin nerede? Gitme! Gitme!
Bahadır, oğlum. Bak beni sinirlendirme. O bavulu var ya. Hadi herkes yukarı. Herkes yukarı!
Yenge, şimdi Ceyhun'a ciddi ciddi böyle kısmet bulduğunu diyorsan o zaman test yapacaksın, tamam mı?
Derya'nın teste meste ihtiyacı yok Maşuka. Okulunu bitirmiş pırlanta gibi kız.
Okulda kadınlığı öğretmiyorlar. Ben mesela hepsini dergilerden öğrendim. Bir bakalım. Doğru erkeği bulduran 8 ipucu. Hı. Ben de pek işe yaramadı. Bir dakika. Mutlu bir cinsel yaşamın 12 kuralı.
Sen biliyorsun o 12 kuralı da ne oluyor acaba?
Yatmadan önce 100 fırça darbesi. Bu değil. Ha buldum. Mükemmel gelin seçme sanatı.
Vallahi Derya zaten mükemmel gelin. İstese penaltı da atar, avuç avuç acı biber de yer, şalgam suyu da içer, her şeyi yapar.
Biricik oğlunuzu kime emanet ettiğiniz çok önemli. Yani birinci kural ve vazgeçilmez kuraldır. Gelin dediğin güzel olacak.
Derya işte su gibi maşallah.
Sadece yüz güzelliği yetmez. İdeal gelinin böyle fiziği de kusursuz olmalı.
Derya işte Maşuka, fizik, kimya, biyoloji hepsi 10.
Nereden biliyorsun? Çıplak gördün mü?
Tövbe estağfurullah. Ben niye çıplak göreceğim onu? Ne yapacağım ben onu çıplak görüp Maşuka?
Kız Ceyhun'la evlenince gelinlikle mi gezecek evde yenge? Gerçeği görmemiz lazım.
Allah Allah! Saçmaladın. Bu yaştan sonra röntgencilik mi yapacağım kızı çıplak göreyim diye?
Röntgencilik makinemiz yok bir kere. Yakından görmemiz lazım. İnsanlar nerede soyunur?
Allah'ım lafı dönüp dolaştırıp yine soyunmaya getiriyorsun. Soyma şu insanları Maşuka, giyinik kalsınlar Allah'ını seversen. Tövbe estağfurullah.
Söyleyeyim mi? Hamamda. Hamama gidiyoruz.
Abi bence hep beraber kaçalım ya.
Aklından bile geçirme.
Yani kaçmak fikri çok saçma. Bence soğukkanlı olmalıyız.
Şimdi Ceyhun hangi aşamada onu öğrenmek zorundayız. Ona göre hareket edeceğiz.
Tamam abi, konuşturalım Ceyhun'u. Yemeğe falan çağıralım yine.
<laughs> Şehriban varken kimse konuşamaz ki.
Evet ya. Ya kadın zaman katili be abi.
Aynen. Ceyhun'u yalnızken kafalamamız lazım. Ferdi, bu herif sana içerideyken bir şey dedi mi abiciğim?
Yok abi, olaydan bahsetmedi işte, öyle boş boş konuşuyor.
Abi, abi. Çok basit, kısa ve acısız bir planım var. Kız, kaküllü. Seni bize baban gönderdi ha.
Nasıl yani?
Anlatıyorum. Çok basit.
Ya.
Selam.
Derya?
Ya bu tarafta bir işim vardı. Geçiyorken uğrayayım dedim.
Çok iyi yaptın. Gel. Ne güzel sürpriz oldu böyle ya. Kahve içelim mi?
Olur. Olur. Orta şekerli alayım ben.
Orta. Alo. Ha, oğlum benim odaya bir sade bir orta kahve yollar mısın? Bir de su lütfen. Tamam hadi.
Ya sen eğer çok meşgulsen ben gideyim. Sen işine bak ha.
Ay, yok yok. Ben de daralmıştım zaten. Bütün gün toplantıdaydık bugün.
Esteban'dı değil mi? Hani sabah bahsetmişsin kahvaltıda.
Evet.
Ne oldu, var mı bir gelişme?
Yok, uğraşıyoruz. Bizim işler biraz karışık.
Akşam ne yapıyorsun Ceyhun?
Akşam ne yapıyorum? Hiç.
Bize gelsene.
Ne?
Maç izleriz hep beraber.
Maç? Ha, izleyelim. Sen futbol sever misin?
Yani <laughs> insanın 3 tane erkek kardeşi olunca ilgi duyuyor tabii.
Doğru. Ben futbolsuz bir hayat düşünemiyorum.
Hı hı. Yani geliyor musun?
Abinlerin haberi var mı?
<laughs> Onlar böyle topluca maç izlemeye bayılırlar. Ben haber veririm.
Oh. Süper o zaman. Anlaştık.
Tamam o zaman ben gideyim. Beni beklerler şimdi.
Tamam.
Hadi.
Derya. Kahve içecektik.
Hadi akşama görüşürüz. Tamam.
Ne diyor mahallemizin?
Tamamdır. Akşam bizde. Konuşturması da sizde.
Gör bak nasıl öttüreceğiz biz onu. Hadi atla.
Dur dur. Kandemir abi arayacağım. Alo abi.
Derya ne yaptın? Çaylar içildi mi?
Tamamdır abi, akşam bizde.
Güzel. Gelmiyor musun dükkana?
Yok abi, bugün babamın görüş günü, Ferdi ile oraya gideceğiz.
Peki selam söyle kaptana.
Tamam.
Abi, vaziyet nedir?
Tamam, Ceyhun akşam geliyor, top sizde. Ne yapıp edip ağzından lafı alacaksınız.
Sen gelmiyor musun?
Meltem aradı.
<laughs> Eski balita, çiki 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 ta.
Neyse yeni bir mekan açmış, bir kumarhane, gidip bir ortama bakacağım.
Ya Kandemir abi çok tehlikeli değil mi ya?
Bu sefer içeceğiz oğlum. Baho, senin şu rulet var ya, hani icat. Onun sırası geldi.
Harbi mi diyorsun abi? Ben gidip bir bakayım mı ona?
Şu Ponzi'den aldığımız yüzük nerede?
Ben de.
Ha.
Ne yapayım, gideyim okutayım mı Tuncer'e?
Hadi hallet gel, akşam lazım o para. Hadi abi.
Oo, hoş geldiniz. Babacığım, misafirlerin var.
Hoş bulduk yavrum. Komşum biz geldik.
Evet. Hı hı. Hı hı. Tatlı ekşi soslu tavuk, evet. Sebzeleri işte, evet.
Babacığım. Bu sefer çok uzun oldu. Çok özledim seni.
Derya, ben de çok özledim. Güzel kızım benim.
Baba sen zayıflamışsın. Ferdi de benimle geldi. Kandemir abinin şirketinden bir arkadaşım.
Çok memnun oldum. Nasılsınız?
Sağ ol evladım. İyi olacağız inşallah. Kandemir nasıl?
İyi o da. Selamları var. Biliyorsunuz çalışıyor sizi kurtarmak için burada.
Babacığım. Baba. Baba iyi misin? Baba. Baba.
Tamam. Geçti. Geçti daha iyi.
Derya, bu senin için. Bitirince verecektim ama ip yetmedi. Gerisini sen tamamlarsın artık.
Baba bu çok güzel.
Afiyet olsun. Sağ ol yavrum, sağ ol. Kız Maşuka. Biz ne yiyoruz acaba?
Çok güzel bir şey bu yenge. Afrodizyak etkili bunun sosu.
O ne be? Tövbe estağfurullah. Vallahi günah varsa senin boynuna Maşuka.
Duymadım.
Kendiyle oğlu yetmezmiş gibi bir de bu maşuka çıktı başımıza.
Abi ben bir gidip bakayım mı, ne yapayım?
Ne isterlerse evet de Ceyhun'u her kaleden fethetmemiz lazım.
O iş bende kaldı abi. Ablam hoş geldiniz. Ne haber?
Abla mı? İkimize birden mi?
Yo yo.
Küçüldü ayakkabıma gir diye bir kelime var, <laughs> onu biliyor musun?
Var evet biliyorum da ben Şehriban ablama ablam dedim. Ablam nasılsın ablam?
İyi. Neredesiniz siz kız? Derya nerede?
Ablam Derya'nın küçük bir işi vardı, onu halletmeye gitti. Ben şu an dükkandayım. Peki siz ne yapıyorsunuz burada? Neden geldiniz Çin lokantasına?
Biz niye geldik biliyor musun?
Bilmiyorum. Neden geldiniz?
Söyle söyle.
Sizi hamama götüreceğiz.
Hamama. Hamama neden?
Bakacağız.
Neye bakacağınız?
Malzemeye bakacağız.
Malzemeye bakacaksınız. Güzel, güzel. Kaşımak mı istediniz? Ben kaşıyabilirdim. Şaka, şaka, şaka yaptım. <laughs>
<laughs> Hadi kırmayın bizi. Şöyle öğleden sonra gidelim. Bak Maşuka da hiç Türk hamamı görmemiş. Kemiklerimiz ısınır, kulunçlarımız açılır. Bir ter atarız.
Gidelim, gidelim. Güzel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?